Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden T R X Style isimli Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu sistemle alakalı kanalımda bir video mevcut ve şu anda yenisini çekiyorum. Çekeceğim videoda da sizlere ödeme kanıtı yapacağım. Ayrıca yatırım da yapacağız. üç yüz tronluk bir yatırım yapacağım dostlar sizlere. Sizlerin karşısında. Şimdi öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu bahsedeceğim. Şimdi sisteme kayıt olmak için açıklama kısmında verdiğim veya yorumlarda sabit olan linke giriş yapmanız gerekiyor. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası yazıyorsunuz. Buradan kendi kodunuzu buluyorsunuz, ülke kodunuzu. T R ise burayı buluyorsunuz. Şifreniz, çekim şifreniz, davet kodu, kod kısmına buradaki kodları girip buradaki kırmızı tron butonuna basarsanız sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt oldum. Tekrardan kayıt olmuyorum dostlar. Şimdi hemen ben hesabıma giriş yapacağım şu şekilde. Evet, şu şekilde hesabıma giriş yaptım ve şu anda bakın görüyorsunuz toplam bakiyem bin yedi yüz doksan beş. Promosyon hesabımda da yüz doksan altı tron var. Bunu birlikte sizlerle çekeceğim. Ardından zaten yatırım yapacağız. Hatta şimdi direkt bir yatırımımızı yapalım. Deposit kısmına basıyorum. Burada bana bir tron adresi verdi. Bunu kopyaladım. Buradaki uyarılara dikkat edin dostlar. Bakın görüyorsunuz beş ila on dakika arasına geçer diyor. Ayrıca minimum yatırımda beş tron diyor. Şimdi hemen tron kısmına geldim. Bunu yapıştırdım. üç yüz tron yatıracağım. üç yüzü yazdım. Tron çek dedim. Şimdi hemen benim bir telefonuma kod gelecek. O kodu buraya gireceğim. Ardından hiçbir şey yapmama gerek kalmayacak. Şu şekilde hemen giriyorum. altı yüz elli beş yanlış girmişiz. altı yüz elli beş. Hemen e-mail'de gelen kodu gireceğim. Ardından evet, şu anda geldi. iki yüz otuz iki yüz otuz yedi. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım. Paribu'dan sisteme yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar yeniden geldim. Şu anda çekim talebimiz gerçekleşti. Tamam, bastım şu şekilde hemen sisteme geri döndüm. Home kısmına geliyorum. Home kısmına geldikten sonra zaten burada da görüyorsunuz. Bakın şöyle mine kısmına gelelim. Bakın burada get deposit amount kısmına basmazsanız sistemdeki yatırımınız geçmez dostlar. Bunu da belirtmiş olayım. Yani bakın az önce gördünüz, ben home kısmına bastığımda bakiye gelmedi. Get deposit amount dediğimde burada home kısmına zaten direkt tronlar düştü. Şöyle mine kısmına geldiğimizde de bakın üç yüz tron yükseldiğini görüyoruz yatırımımızın. Hemen dilerseniz buradaki withdrawal'dan veya direkt home'daki withdrawal'dan çekimimizi yapabiliriz. Ben hemen şöyle withdrawal'a basacağım. Normal bir şekilde promotion account kısmından çekimi yapacağım. yüz doksan altı virgül şöyle hemen yazacağım otuz dokuz. Tabii ki virgülü daha önce yazmamız gerekiyor. Şöyle geleceğim yüz doksan altı virgül otuz dokuz. Adres kısmına kendi Tron adresimi yapıştıracağım. Security password'a çekim şifremi giriyorum ve şu anda tek yapmam gereken şey confirm demek. Confirm dedikten sonra çekimimiz gerçekleşiyor. Withdrawal success dedi ve bizden para düştü. Şu an hemen bakalım. Ayrıca buradan da sekiz Tron'u çekebiliyor muyuz? Ona bir bakalım. Çekebiliyorsak bunu da çekelim. Yok. Bir kere çektiğimizde bir daha çekemiyoruz. Bakın görüyorsunuz yüz doksan altı Tron direkt hesabımıza yansımış. Hiçbir sorun yok dostlar. Şu anda sistem güzel bir şekilde ödemesini yaptı. Yatırımımızı da yaptık. Şimdi sizlere sistemi detaylıca anlatabilirim. Ödeme geldiğinde tekrardan zaten gösteririm. Şimdi öncelikle burada toplam bakiyemiz var. Toplam bakiye kısmında promosyon ve wallet kısmındaki toplam bakiyemiz burada yer alıyor.
Deposit kısmından sisteme yatırımı gerçekleştiriyoruz. Yatırım yaptıktan sonra gelmezse burada üzülmeyin. Get the deposit amount kısmına basarsanız yatırımınız geçecektir. Withdrawal kısmından çekimleri yapıyoruz. Basic'ten günlük çekimlerimizi, Promotion'dan da referans komisyonlarımızı çekebiliyoruz. Promosyonda herhangi bir limite takılmadan tüm komisyonlarınızı çekebiliyorsunuz. Basic'te ise kendi yatırımınıza göre size günlük çekim limiti belirleniyor. Onu çekebiliyorsunuz. Yani bu şekilde bir olayı var. Şimdi bildirim kısmına geldiğimizde de bildirim kısmında bizlere buradaki işte Telegram gruplarından falan bahsetmişler. Günlük kazançlardan bahsetmişler. Hemen onları da göstereceğim. Şöyle dilerseniz bir Telegram gruplarına bakalım. Şu anda bakın beş bin kişi varmış Telegram gruplarında. Onun dışında bakın burada günlük yatırımlar var. bir tronla otuz bin arası yüzde iki buçuk, otuz bin ile iki yüz bin arası yüzde üç, iki yüz bin ile beş yüz bin arası yüzde dört, beş yüz bin ile bir milyon arası yüzde beş, bir milyondan fazla yatırımda da yüzde sekizlik bir günlük kazancımız var dostlar. Referans kazancı olarak da yüzde on yedi demiş. Yani bu büyük bir ihtimal işte yüzde on, yüzde beş, yüzde iki olarak verilmiş. Yani referans A kişisinden yüzde on yedi, yüzde on, B kişisinden yüzde beş, C kişisinden de yüzde iki kazanıyoruz. Totalde de yüzde on yedi oluyor. Bu şekilde bir bildirim kısmı da var. Kendinize detaylıca bakabilirsiniz. Team kısmına gelecek olursak team kısmında da kendi takım referanslarımızı görebiliyoruz. İşte ne kadar yatırım yapmışlar, ondan ne kadar ödül almışız vesaire. Burada gözüküyor. Share kısmına geldiğimizde ise burada kendi referans linkimizi görebiliyoruz dostlar. Onun dışında zaten burada da söylenecek pek fazla bir şey yok. Trading kısmına geldiğimizde ise trading kısmına her yirmi dört saatte bir bizlere Tron veriyorlar. Ve bu verdikleri Tronlar sayesinde biz günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Sistem kapanana kadar dostlar. Eğer bunlar verilmeseydi bir gün Tronlarımız bitecekti ve sistem kapanmadan önce tekrar yatırım yapmamız gerekecekti. Fakat trading kısmı olduğu için ve kendi de verdiği bonuslar olduğu için rahatlıkla sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Bakın burada şu an toplam bakiyem arttı. Burada da toplam yatırımım gözüküyor dostlar. Bakın görüyorsunuz. Önceki videomuzda yirmi tron, şimdi de üç yüz tron yatırdık. Deposit kısmına geldiğimizde ise burada yine yatırımlarımızı yapabiliyoruz. Withdrawal'dan yine çekimlerimizi yapabiliyoruz. Burada işte bakın mesela App Service kısmına Team kısmı var. Bu arada sistemden ödememiz geldi. Şu anda hiçbir sorun olmadan. Profit list kısmına geldiğimizde ise burada işte promosyonlar ne kadar gelmiş bugün falan. Yatırımlarımız, çekimlerimiz yine burada da gözüküyor. Transfer to Basic kısmında referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırmamıza yarıyor. Share kısmında yine referans linkimiz var. Notification kısmından bildirimleri takip edebiliyoruz. Sistem bu şekilde. Sisteme kayıt olup incelemek isterseniz açıklama kısmında linki mevcut. Oradan girip sistemi inceleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda belirttiğim gibi bu sistemler bir gün kapanıyorlar ve Ponzi sistemleri. O yüzden buna dikkat edin ve kimseye baskı altında kimsenin bu sistemlere yatırım yapmasını istemeyin. Kimse kimseye bu şekilde bu sitelere üzüleceği miktarlarda yatırım yaptırtmasın. Ayrıca kendisi de üzüleceği miktarlarda bu sistemlere yatırım yapmasın. Çünkü dediğim gibi her an kapanabilen bir sistem dostlar bunlar. O yüzden de dediğim gibi videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı unutmayın. Herkese mutlu bol kazançlar dilerim. Bay bay. Sitenin açıklama kısmında kayıt linki var.